Şarkıcı Gülşen'le ilgili iddianamenin tamamlandığı bilgisi var. O iddianame ile ilgili ayrıntıları aktarmak için telefon hattımızın diğer ucunda da ekibimizden Mehmet Karataş bizi bekliyor. Sözü ayrıntılar için Mehmet'e bırakalım.
Evet Haktan Uysal, şarkıcı Gülşen için geçtiğimiz günlerde bilindiği üzere tutuklanıp 4 gün sonra da tahliye edilmişti. Adli kontrol şartıyla tahliyesi gerçekleşmişti ve şarkıcı Gülşen'in de iddianamesi bugün hazırlandı ve tamamlandı. Gülşen için 1 yıldan 3 yıla kadar hapis istendiğini sizlerle paylaşmış olalım. Evet, geçtiğimiz günlerde 4 gün tutuklandıktan sonra adli kontrol şartıyla ki ev hapsine mahkum edilmişti. Ev hapsiyle cezasının devam etmesi yönünde bir karar verilmiş. O şartla tahliyesi yapılmıştı. Hatta avukatları ev hapsinin sonlandırılması için bir itirazda bulunmuştu ama bunu mahkeme reddetmişti ve bu noktada hazırlanan soruşturma kapsamında iddianamede hazırlanmış oldu ve Gülşen için 1 yıldan 3 yıla kadar hapis isteminin olduğunu ve konserinde yapmış olduğu konuşmayla ilgili de halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçundan da iddianamede dediğimiz gibi 1 yıldan 3 yıla kadar hapis istemi var.